yüz tane göndermiştik. Şöyle F beş attık, bakalım gelmişler mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamış. otuz bin yüz olmuştu. Şöyle bakalım arkadaşlar kaç takipçi ulaşmışız. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi hilesi yapacağız. Şu anda ekranda yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan yedi tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Bugün bu hesabı arkadaşlar sizlerle beraber otuz bin takipçiyi geçireceğiz arkadaşlar. Bugün kullanacağımız yöntem ile tamamıyla ücretsiz ve şifresiz bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı yükseltebileceksiniz ve onlara takipçi kazandırabileceksiniz. Elimizden geldiğince bu yöntemi sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Genellikle her zaman ücretsiz size gönderim sağlıyoruz. Ekranda zaten şu anda görmüş olduğunuz hesap bizim arkadaşlar bir tane takipçimizin e, Instagram hesabı. Kendisi bizlere ulaşmış. Discord sunucumuza yazmış arkadaşlar. Biz de bugün takipçimizi seçtik ve ona bugün takipçi gönderim işlemi sağlayacağız. Siz de sunucumuza gelerek bizlerden takipçi kazanabilirsiniz. Şimdi bugün arkadaşlar kullanacağımız site S M M nokta com nokta T R sitesi olacak. Bu site sayesinde kolay ve güvenilir bir şekilde Instagram hesaplarınızı geliştirebileceksiniz ve onlara takipçi gönderim işlemi sağlayabileceksiniz. Bu site Türkiye'nin ilk isim tescilli sitesi. O yüzden herhangi bir konuda sorun veya herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmediğimiz bir sistem. Linkleri de açıklama kısmına koyacağız. Siz de açıklamadaki linkten siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak yapmanız gereken şey hızlı üyelik butonuna tıklayıp siteye önce bir kayıt olmak olacak. Yani siteye bu kısmen kayıt olup da giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Kayıt işlemi buradan yaparken kesinlikle Instagram hesap bilginizi girmenize gerek yok. Normal bir şekilde siteye kayıt olup daha sonrasında geri gelip giriş yapmamız lazım. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlamak istiyoruz. Bu yöntemi ücretsiz de yapabiliyorsunuz. Para vererek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz ilk olarak para vererek yapma yöntemini göstereceğiz sizlere. Bakiye ekle kısmına geçiş yapıp istediğiniz miktarlarda ödemenizi buraya siteye yapabiliyorsunuz ve istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak da siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakiye ekleme işlemi bittikten sonra geri gelip siteye artık sipariş verme aşamasına geçebileceksiniz. Şimdi siparişlerin daha sonrasında ücretsiz kısma geçiş yapacağız arkadaşlar. Kategori kısmına tıklıyoruz. Bakın burada bütün sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Biz Instagram kısmından bir tanesini kullanacağız. Burada Türk takipçiler, daha sonra kadın takipçiler, yabancı takipçiler şeklinde birçok takipçi gönderim seçeneği var ve sitede zaten bütün sosyal medya platformları var. O yüzden istediğinize tıklayabilirsiniz, seçebilirsiniz. Biz bu takipçi kategorilerinden arkadaşlar bugün Türk takipçi gönderimi mesela onu seçtik. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçelim. Farklı farklı servisler var. En çok pahalı olan hangisi ise o daha iyi servisler arkadaşlar. Bunu unutmayın ama biz normalden gönderim sağladık. Onlar da iyidir zaten genel olarak. Açıklama kısmında mutlaka okuyun. Bunlar da önemli. Şimdi Instagram hesabımıza geldik ve kullanıcı adımızın tamamını şöyle hemen hepsini bir kopyalıyoruz ve gelip hemen yapıştırıyoruz arkadaşlar link bölümüne. Atacağımız hesap gizli bir hesap olmaması lazım. Gizli hesaplara gönderim sağlanmıyor çünkü. Kullanıcı adımızı yapıştırdığımıza göre artık takipçimizi gönderebiliriz arkadaşlar. beş yüz tane takipçi gönderim mesela hesaba yazdık. Yaklaşık arkadaşlar on beş T L gibi bir miktar tekabül ediyor. Fakat dediğimiz gibi bunu ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Direkt siparişler butonuna tıklayıp siparişimizi Şu anda görmüş olduğunuz gibi site içerisinden vermiş durumdayız. Artık bu hesap otuz bin beş yüz tane takipçi falan çıkacak. Hepsini kontrol etmeye çalışacağız zaten. Şimdi gelelim bu işlem nasıl ücretsiz yapılıyor, onları detaylı bir şekilde sizlere anlatalım ve diğer sitenin detaylı önemli kısımlarından bahsedelim. Mesela sitenin sol alt kısmında satış ortaklığı kısmı var arkadaşlar. Bu kısım sizlere ücretsiz para kazandıracak olan kısım. Bu kısımda arkadaşlar site bizlere şurada bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarımıza atmak, çevremizdeki insanlara atmak. Bu davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip ödeme yaptırtırsanız yaptığınız ödeme sayesinde site içerisinden para kazanmış oluyorsunuz. Ödemenizi kazandıktan sonra ödeme talep et butonuna tıklayarak da arkadaşlar kazandığınız parayı site içerisinden çekebiliyorsunuz ve daha sonra harcamak için kullanabiliyorsunuz. Paranızı buradan çektikten sonra artık sipariş verebilirsiniz. Sipariş verdikten sonra zaten takipçiler sizlere gelecektir. Ama önce para kazanmanız lazım. Sitenin bir de siparişlerin bölümü var arkadaşlar. Bu kısımda vermiş olduğunuz siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Detaylı sipariş kontrol gibi işlemlerin hepsi buradan sağlanmakta. İptal etmek, telafi etmek işlemleri buradan yapılıyor. Destek sistem bölümümüzde var. Yani siteyle alakalı herhangi bir konuda problem ve herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Siteye mesaj gönderebiliyorsunuz. Onlar sizlere yardımcı olmaya çalışmaktalar. yedi yirmi dört yardımcı oluyorlar zaten. Artık takipçiler bizlere gelecek arkadaşlar. Bakalım artık bekleyeceğiz bu saatten sonra. Hatta şöyle bir F beş atalım isterseniz. otuz bin yaklaşık takipçimiz vardı. Şöyle bir yeniledik sayfamızda otuz bin olmuş muyuz bir kontrol ediyoruz. Henüz daha olmamışız. Bu işim için biraz daha bekleyip daha sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, en son yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan yedi takipçimiz vardı. Biz beş yüz tane göndermiştik. Şöyle F beş attık, bakalım gelmişler mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamış. otuz bin yüz olmuştu. Şöyle bakalım arkadaşlar kaç takipçi ulaşmışız. Sizlere niye göstermiyorsa. otuz bin yüz elli dokuz tane takipçiye şu an ulaşmış olduğumuzu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem sayesinde artık takipçilerimizi arttırabildik ve gerçekten de hepsi yavaş yavaş gelmeye başladı. Siz de kolay ve güvenilir bir şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.